O biraz da hani sizin hem kumaşınızda var olan bir özellik sanırım, hem de o kişileri gördükçe yani tevazu sahibi de bu işler yürüyebilir, sanat bu şekilde de yapılabilir gördükçe.
Aslında zannediyorum büyüklük tevazuda, yani biraz da onu benimsemekle, onu hazmetmekle alakalı bir şey zannediyorum. Onunla paralel giden şeyler.
Sanırım galiba konservatuarlarda da bize bu eğitimler verildi. Yani bizim tuvaletlerinizin kapısına, tuvaletlerin kapısını kapatın sanatçı adayları yazardı. Sanatçı adayıydık o zaman bile yani. O kadar zor eğitimden geçerken bile sanatçı adayısın. Sen bakalım olacak mısın, olmayacak mısın daha belli değil eğitimiyle geldik biz, anlatabildim mi? Tabii ki mesleğimizle ilgili bir üst noktadayız ama o üst noktada çok büyük bir uzunluk var. Yani o <laughs> üstün neresi, anlatabildim mi?
Ya şimdi bu kadar erken yaşlarda diyeceğim, çünkü çok gençsiniz hani bu mesleği yapan insanlar olarak. Bu kadar çabuk bir şeylere ulaşmak, yani çok önemli insanlarla söylüyor olmak, onlarla birlikte bir araya gelmek, bu önemli bir şans ama bir o kadar da önünüzü görürken kendinizi mesela hani her sanatçının bir hayali vardır ya, kendimi burada görmek istiyorum. Evet. Artık o nereye çıktı? Yani bundan sonrası var mı?
<laughs> Çok güzel bir soru.
Çıta çok yükseldi dediğin
<laughs>
Evet, çıta çok yükseldi.
doğru. Çok yükseldi. Ya esasında çıta yükselirken maneviyatını da aşağıda tutarsan o zaman işte çok büyük bir boşluk olur insan hayatında. Yani o çıta yükselirken içini de doldurup böyle ruhani olarak da başka şeylere açmak gerekiyor.
Doygunluğa ulaşmak, evet, doymak. Dediniz ya az önce, sanatı ilerletirken aynı zamanda ruh doygunluğu da değişmek gerekir. Bir taraf çekerken diğer tarafta hani başarının güzellikleri var elbette. Yani size getirdiği bir takım artılar var ama ruhani olarak kimisi için dezavantajdır ya. Yani avantaj gibi görünen şey bir tarafta ilerlerken ters orantıda da gerileyebilir.
Ama inzivaya çekilmek gibi değil benim söylediğim ruhani boyut.
Ama
Yani inzivaya çekilip hani o değil, daha başka bir şey yani benim anlattığım.
Ha, anlıyorum. O ne katıyor onu soruyorum.
İşte o yüzden onu dengeleyerek yani ikisinin birlikte yukarı çıkması insana daha doyum verir ve daha stabil letesini sağlar, ayakları yere basar diye onu o yüzden söyledim ben böyle.
Bunu fark ettiren şey ne peki?
yani bence bizim farkımız yani gerçekten müzik.
Başkaları bence.
Ben şunu hep annelere babalara söylüyorum. Çocuğunuz bırakın müzikle uğraşsın, bırakın tiyatroyla uğraşsın, sanatla uğraşsın, bırakın sporla uğraşsın. Onlar o zaman kendilerini deşarj etme olayı olarak bunu gördükleri zaman alkole, uyuşturucuya, herhangi kötü bir şeye, kumara değilim, yani kötü şeylerden bahsediyoruz. Onlardan uzak duracaklar. Çünkü onların kendilerini ispat edebilecekleri, gösterebilecekleri bir alan yarattıktan sonra onlara, O kötü şeylerden uzak duracaklar ve bizim mesleğimiz icabı Allah'a çok şükür hep çalışmamız lazım. Biz hep üzülsek de sıkılsak da tabii ki insan olarak kötü.
Meditasyon şeyi de var değil mi?
Evet, biz sanat yaparken, şarkı söylerken meditasyon yapıyorsun. Zaten karşısındaki de seni nasıl bir araştırma yapmıştık mesela biz, bu kitaplarda da var. Bu müzik kitaplarında, çalışmalarında var. Mesela bir Brahms dinlediğinizde sırt ağrılarına iyi geliyor.
Sadece sırt değil. Çocukları, kuvezde olan çocuklara Brahms ninnileri dinletmişler. Aynı zamanda doğan bebeklere dinletmemişler. Brahms'ı dinletenler diğerlerinden çok daha çabuk kuvözden çıkmışlar. Daha çabuk kilo almışlar, serpilmişler, büyümüşler. Bu müziğin insan ruhunda vücutsal olarak da görebildiğiniz bir etkisi.
Biyolojik olarak.
Şifası tabii tabii.
Yani o yüzden biz diyoruz ki illa sizin benim söylediğim Fransızca Arya'nın sözlerini bilmenize gerek yok. İşte Almanca bilmenize gerek yok. Önemli olan gözünüzü kapatın, onun melodisine bırakın kendinizi. Yani sadece Türkçe müzikten, ben Türkçe biliyorum, Türkçe müzikten zevk alırım. Bu bir ön yargı. Bunu bırakırsa insanlar daha çok duygu ve ruhları bir şey beslenecek. Anlatabildim mi?
Siz beraber çalıştığınızın yanı sıra farklı yerler, farklı zamanlarda da şey veriyorsunuz değil mi? Konserler veriyorsunuz. Ben öyle biliyorum en azından. Buradan şeye gelelim. Şimdi beraber çalışmak, düet yaparak söylemek, bir de ayrı ayrı gidip o programlara katılıp söylemek. Birbirinizden de ayrı kalmış oluyorsunuz bu süre içerisinde.
Evet.
Sinem olmayınca Didem, Didem olmayınca Sinem nasıl oluyor?
Duygusal oluyor. <laughs>
<laughs> Ağlamakta oluyor değil.
Yani yapmak zorunda olduğun şeyleri yapıyorsun tabii.
Hı hı.
Ama duygusallık oluyor tabii. Yani ay beni seyredemedi şimdi. Ay işte onun da başka mesela o yaşadık. Ben Viyana'da görevliydim.
Hı hı.
Sinem de Salzburg Festivali'nde söylüyordu.
Hı hı.
İkimiz de aynı zamanda başka yerlerde sahne alıyorduk. Ay şimdi ne yapıyordur falan, onun heyecanını yaşıyorduk falan.
Birbirinize çok böyle danışarak, yani Sinem, Didem nasıl, Sinem nasıl ya da hep her şeyden birbirinizin haberi olarak şekilde, işinizin de gereği bu, yaşama biçiminiz de bu. Öyle durumlarda ayrı kaldığınız zaman onun eksikliğini hissediyor musunuz? Ha, şu anda Sinem olsaydı da ben bu soruyu ona sorabilseydim ya da Didem olsaydı falan.
Kesinlikle. Tabii tabii kesinlikle. Doğru bir soru. Mesela geçenlerde benim Avusturya'da tek başına bir konserim vardı. Yani karma bir konserdi. Didem buradaydı. Orada çok büyük eksiklik hissettim. Yani provada o olsaydı şimdi nasıl yaptım, nasıl ettim, daha iyi mi değil mi diye ben bayağı bir eksikliğini çektim.
Öyle şeyler oluyor hakikaten. Çünkü güvendiğiniz kulak ve göz şimdiye kadar hareket ettiğiniz kardeşiniz olunca da farklı bir şey oluyor.
Peki birbirinizi onaylar mısınız? Mesela şöyle sorayım o soruyu. Bizde olan, var olan bir şey çünkü. Diyelim ki aynı ortamda bulunmadığınız bir hayatlarınız da oluyor sonuçta. Arkadaşlıklar vesaire, ikili ilişkiler.
Tabii.
Bu ikili ilişkileri birbirinize gelip anlatabilirsiniz. Sonuçta ikiz dost dediğimiz olaydan daha da hani yakın bir durum. Öyle durumlarda hani haklı çıkarmak için sonuçta kardeş, ikiz, canınızdan bir parça. Birbirinizi onayladığınız olur mu? Yoksa işte sen burada hatalısın Sinem ya da sen burada hatalısın Didem dediğiniz öyle yüzleştirmeleri yapıyor musunuz?
Tabii yapıyoruz.
Acıtıyor musunuz yani?
Acıtırız. <laughs> Tabii. Yani bu mesleğimizde de böyle birbirimizi çok eleştiren insanlarız sahnede işte sen işte yani tam terimsel kelimelerle işte sen bunu burayı biraz daha böyle yap, işte şunu şöyle yap falan. Ama biliyoruz ki ikimiz de yani bunun iyi olmamız için, daha sahnede daha iyi olabilmemiz için işte dedi ya demin Sinem işte o benim kulağıma güvenir, ben onun kulağına güvenirim. Yani biz hiçbir zaman, sizde de vardır herhalde o. İşte bunu alıp hemen yarısını bölüp ona vermek.
Her şeyi bölüşerek, paylaşarak.
Bölüşerek. Ama bu tabii ki Sinem olmadığı zaman, eş olduğu zaman o eşe de aynı şeyi yapıyoruz. Yani bizim paylaşımcı yönümüz diğer tek yaşayan tek çocuklara göre çok daha farklıdır mutlaka ikiz dünyaya gelmemizden dolayı. Bence bunun avantajını görüyoruz gibi geliyor.
Yarim gitti çeşmeye, yar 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 aman. Yarim gitti çeşmeye, yar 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 aman. Yaralarım deşmeye, yar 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 aman. Yaralarım deşmeye, yar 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 aman. Neyim varsa vereyim, yar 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 aman.
İki kavram var. Bir biyolojik olarak benziyor olmak, yani beden ikizi olmak. Bir de ruh ikizi olmak diye bir şey var. İki kavram var. Genelde bu karşı cins için kullanılan bir şeydir. Ruh ikizliği aranan bulunan diye düşünülür ama bu var mı sizin aranızda? Bedensel ikiz tamam ama ruh ikizi misiniz?
Çok, çok ilginç bir soru. Hakikaten dediğin gibi karşı cinsle alakalı olarak ruh ikizliği olduğu söylenir.
Söylenir.
Ben de şimdiye kadar onu...
Şahsen ruh ikizimin başka yerde olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Belki de o kadar birbirine karıştı ki öylesiniz belki de. O da olabilir.
Siz öyle misiniz? Siz aynı zamanda ruh ikizi misiniz?
Yani
Ben benzediğimizi çok düşünürüm açıkçası.
çoğu inkar ederiz bunu zaman zaman.
Yani
Hayır biz benzemiyoruz işte falan dediğimiz noktalar olmuştur ama.
ama bence o şartlanmalarla oldu. Zamanla dış tepkilerle oldu diye düşünüyorum. Yoksa
Ama birebir benzemenize imkan yok bir kere.
Tabii tabii.
Yani o zaman biriniz birinize tamamen adapte olmuş demektir yani bana göre.
ha tabii o hatta şöyle bir soru da geliyor bana, onu da çağrıştırıyor bu. Benlikler karışmaya başlıyor mu zamanla? Bir arada olma. Çünkü biliyorsunuz ki hani çok fazla birlikte olan çiftlerde bile birbirlerine törpüleme vardır.
Arkadaşlarda bile.
Hani şekil verirler birbirlerine. İki
Muhakkak oluyordur.
Baskın olan taraf.
dik karakter olarak tamamen evet biz bireyiz. Çünkü hani bu zor bir şeydir. Birey olmak kendi başına da zordur. Biz bireyiz evet mi? Yoksa dönüştüğüm zamanlar oluyor diyebiliyor musunuz?
Bizi ayırt etmeye çalışan mesela bir tiyatro sanatçısı abimiz vardır. O bize şey takmıştı. Aa işte Sinem mat, Didem parlak derdi. Ondan sonra biz böyle birden böyle mesela ben gelirdim bir şey anlatırdım neşeli neşeli. Aa Didem ne haber? Ben Sinem'im. Aa sen ne kadar parlaksın bugün falan derdi. Mesela yani o senin dediğine göre hakikaten insanların biraz ön yargısı da oluyor herhalde. Birisi daha işte durağan, birisi daha neşeli. Yani kategorize etme insanlarda bu olunca belki ona göre küçükken onun etkisinde kalmış olabiliriz ama daha sonra zaten bir bireysin ve ayrı ayrı duyguların, yaşanmışlıkların oluyor. Onları da biriktiriyorsun ve farklı bir insan olduğunu zaten biliyorsun yani. O anlamda çok etkileşim olmuyor ama dışarıdan bakıldığında belki aa bak hep Didem şimdi Sinem'den etkilendi, belki o yüzden böyle davranıyor. Yo, esasında o da bir insan ve o olaya o şekilde tepki verebilir.
Biri bana şöyle bir soru sormuştu. Aynı soruyu size de yöneltmek isterim. İkizliğin çok güzel tarafları var. Yani kardeş ötesi bulunduğu durumlar var. İşte paylaşım noktasında, birbirini anlama, algılama noktasında ama zaman zaman fiziksel benzerlik bu o kadar şey ki artık yani sizi o kısmı o kadar hani görmek görmemiş olabilirsiniz de belki zamanla. Sizi karıştırıyorlar ya mesela. Bizi de aynı şekilde karıştırıyorlar. Çok benzerliğim yani fiziksel olarak benzerliğim bir şey oluyor zaman içinde. Ya bize öyle geliyordu yani zaman zaman işte. Keşke fiziksel olarak benzemesek de bu kadar yakın olabilsek dediğiniz bir an oldu mu?
Fiziksel olarak benzememekle, yani benzediğinizi zaten ikiz olarak kabul ediyorsunuz, tamam. Şeyler bizi rahatsız ediyordu. Mesela birimizde sivilce çıksa, aa, sivilceli olan Didem. <laughs> Hep kötü yerden yakalarlar ya.
Hemen böyle yakaya bir
O birazcık Yoksa benzerlik zaten biliyoruz benzediğimizi ama benzemediğimiz yönlerimizi de biliyoruz. Bu birazcık kendini tanımakla alakalı bir şey. Yani illa ikiz olarak iyi anlaşmak için her şeyin aynı olması gerekmiyor yani. Yani fark.
Çiftler de öyle değil mi? Yani illa aynı olan insanlar mı birbiriyle anlaşabilir? Ya da arkadaşlarımızdan da bizden farklı arkadaşlarımız yok mu? Ve biz onları severiz ve onlarla da anlaşabiliriz. Esasında biraz öyle de bakmak lazım.
Benzerliklerinize mi daha odaklısınızdır, farklılık?